Düdük geliyor ve maça Amed Sportif Faaliyetler başladı. Mustafa Yumlu, Kroçata. Tek top Baye'den bir çalım. Benhur sağ kanatta Orhan'ı gördü. Orhan ortayı yaptı. Murat sekti. Şut ve gol! Top ağlara gitti Mustafa Fettahoğlu. Dönen topu, seken topu tamamladı. Erzurumspor 1-0 öne geçiyor. Sinan tekrar yerden Kasubi aktardı. Adama Traore aldı. Boşta kaldı şimdi sağ kanada pas. Murat içeri baktı, ortası Sabah! İnanılmaz bir gol! Muazzam bir gol! Dia Saba! 1-1 oldu. Müthiş bir gol attı Dia Saba. Murat içeride, 3 arkadaşı, orta geliyor. Uzaklaştırdı Orbanic, gelişine vuruş savunma Sefa. Saba aldı, çalım denedi. Saba dışarı gidiyor. Açıyı çok iyi kapattı Orbanic. Müthiş dönmüştü Dia Saba. Dışarı gitti top. Orhan ortayı yaptı. Mustafa aldı topu. Açı aradı. Mustafa destek bekliyor. Bir elle oynama beklentisi var. Erzurumspor cephesi. Hakem Yiğit Arslan'ın yanında. Tekrar izliyoruz. Orta geldi. Kavisi top en arkaya. Kafa vuruşu son anda. İnanılmaz kurtarış Erçe kardeşler. Dia Saba sekti. Boşta kaldı. Şimdi sol kanada Fernando aldı topu. Fernando gol! Nefis bıraktı köşeye. Harika bir ayak içi. Amedspor geri dönüyor. Fernando Andrade'den Thierry Henry golü. Adama Traore aldı. Mbaye Diagne istedi. Diagne dokundu. Fernando yerde kaldı. Kalk diyor Yiğit Arslan. Orta geldi en arkaya Boşic.
Ceza sahası içinde itirazlar var. Ve Yiğit Arslan pozisyonu izleyecek. Karşılaşmanın hakemi Yiğit Arslan. Ceza sahası içinde yaşananlar bunlar. Mustafa Yumlu yerde kalmıştı. Yiğit Arslan izledikten sonra beyaz noktayı işaret ediyor. Eren Tozlu ve gol! 2-2 oldu Eren Tozlu. Penaltıyı gole çevirdi. 90+7'de bitmek üzere. Kahraman doldurdu içeri doğru. Empire Çakne kafayı vurdu. Ceza sahası içi. Önüne alamadı. O noktada bir elle oynama beklentisi var. Elle oynama beklentisi var. Sürdü oyun. 90 dakikayı noktalıyor Yiğit Arslan.